Neyleyim? Bir tüccara satam dedim derdimi. Tüccar almaz satamadım, neyleyim? Terazide tartam dedim derdimi. Tartamadım ben kendimi, neyleyim? Neyleyim be, be kardeşim, neyleyim? Yaralıyım, derdim kime söyleyeyim? Gurbetteyim, viran olmuş köylerim. Dönem dedim, dönemedim, neyleyim? Neyleyim? Dosta gidem dedim, yolum şaşırdım. Nice dağlar tepeleri aşırdım. Kadeh olsam dost elinde taşırdım. Kırıldım bak, taşamadım, neyleyim? Neyleyim be, ben kardeşim, neyleyim? Yaralıyım, derdim kime söyleyeyim? Gurbetteyim, viran olmuş köylerim. Dönem dedim, dönemedim, neyleyim? Kalenderim, gülemedim cihanda. Dert küpüyüm, usandım ben bu canda. Tüm umudum insan olan insanda. Ben kendimi ondan buldum, neyleyim? Neyleyim be, ben kardeşim, neyleyim? Yaralıyım, derdim kime söyleyeyim? Gurbetteyim, viran olmuş köylerim. Dönem dedim, dönemedim, neyleyim? Neyleyim? Dönem dedim, dönemedim, neyleyim?